Merhaba sevgili anneler ve babalar. Yine çok seveceğiniz bir setin tanıtımı için karşınızdayım. İlkokula hazırlık setimiz. Setlerimiz steril kapalı kutularda sizlere ulaşıyor. İlk defa siz açıyorsunuz. Siparişiniz aynı gün kargoya veriliyor. İlkokula hazırlık setimize hadi birlikte bakalım. Setimizin içinden üç kitap, sayı pulları ve sayı tuşları çıkıyor. Üstelik setimizde yüzden fazla sticker bulunuyor. Hemen bir numaralı kitabımızdan bir sayfa yaparak başlayalım. Şöyle göstereyim. Bu sembolü gördüyseniz eğer etkinliklerimiz sticker ile yapılacak demektir. Hemen size sticker sayfamızı da göstereyim. Hangi sticker hangi sayfada kullanılacak yazılmış bir şekilde stickerlarımız bu şekilde gördüğünüz gibi. Ben daha önce sticker hazırlamıştım. Şu köşeden kesmiştim hazır bir şekilde sizi bekletmemek için. Sayfamıza geri dönüp yapalım hemen. Bu sayfada denize bir tane balık yapıştırıp sayı pullarını ve tuşlarını yerleştirmemizi istiyor. Sticker'ı çocuğunuz yapıştırdı. Sayı tuşlarında da biri buluyoruz. Hemen bakıyorum. Evet, buldum. Şöyle yakından göstereyim. Bir tane delik var altında. Arkasını çevirdim. Oo, çok güzel, burada bir tane kabartma görüyoruz. Yani o kadar net bir şekilde sayıları öğrenmesini istiyoruz ki. Bu sayfada ise bir sayısını sanatsal faaliyetle öğretmeye amaçlıyoruz. Bir rakamını kullanarak at çiziyor ve böylelikle öğrenmeyi daha da kolaylaştırıyoruz. Şu an psikoloğumuz Büşra Aydın yanımda setimizin pedagojisi hakkında bize bilgi verecek.
Bu setlerimizde çocuğunuzun matematikle doğru tanışmasını amaçladık. Okul öncesi dönemde çocuğunuz somut işlemler dönemindedir. Soyut işlemler döneminde olmadığı için, yani bakın bunlar somut. Bunlara dokunuyor. Biri birle eşliyor. Bir tane sticker yapıştırıyor. Hepsi somut. Ama sayfada dümdüz yazılmış sayılar soyut. Siz çocuğunuza sadece yazılı sayılar öğretmeye çalışırsanız çocuğunuz matematiği sevmez. Türkiye'de ve birçok dünya ülkesinde de böyle matematik aceleyle gösteriliyor. Sonra çocuklara sevmediğimiz tanımlamalar yapıyoruz. Çocuğum disleksi mi, öğrenme güçlüğü mü var, bunları sevmiyoruz. Çünkü çocuklar öyle değil. Yeterince güzel kaynakla ve yeterli zaman ayırarak yeterince materyallerle oynatılmadıysa çocuklar matematiği sevmiyor. Daha sonra bu matematik korkusuna dönüşüyor.
Birçok kaynakta çocuklara sayfalarca sayı yazma etkinliği yaptırılıyor. Yaz yaz yaz, sayfalarca yaz, hiçbir önemi yok bunun. Çocuğunuzun oynaması lazım sayılarla. Geldik diğer sayfaya. Burada yine stickerlı etkinlik var. Bu sefer bir grubun içinde sayıyı tanıyor çocuğunuz. Yine ben önceden hazırlamıştım. altı tane sincap var burada.
Buraya altı tane sincap yapıştırdık. altı tane deniz canlısı koyduk buraya. altı tane deniz canlısını bulup işaretliyoruz. altı rakamını gösteren eli buluyor ve çocuğunuz altı rakamını gösteren eli boyuyor. Gördüğünüz gibi sayıyı tanımaya yönelik birçok etkinlik var setimizde. Sayfaları göstermeye devam edecek olursak geometriye giriş var, şekilleri öğretiyoruz, sayıları pekiştirme etkinlikleri var. Geldik on sayısına. on tane görseli yapıştırdı. Aldık sayı tuşunu, hemen onu buluyorum burada. Evet, onu buldum. Aldık sayı tuşunu. Bakın burada çok güzel bir şey var. iki, dört, altı, sekiz ve on. Çevirdim arkasını. beş, beş, on. Hem ikilik taban hem beşlik tabanda gösterilmiş. Dokunsal iki taraftan kabartmalı. Renkleri görüyorsunuz. En kaliteli malzemelerle üretildi. Kesinlikle sağlığa zararsız. Çok önemli konulardan bir tanesi de hemen size o sayfayı göstereceğim. Sıfır sayısı, sıfır sayısı tüm rakamlardan sonra öğretilir. Çünkü sıfır hiçlik kavramını öğretir ve çocuk için soyuttur. Kitaplarımızın pedagojisi büyük bir özenle hazırlanmıştır.
Çocuğunuzun ilkokula hazırlık sürecinde kullanacağı bu set alanında uzman bir heyet tarafından uzun çalışmalar ardından hazırlanmıştır. Çocuğunuzun matematik becerilerini geliştirmek ve ona matematikle ilgili kavramları eğlenceli bir şekilde öğretmek için tasarlanmıştır. Matematiksel düşünme becerilerini güçlendiren bu set, çocuğunuzun okul hayatına hazırlanmasında büyük bir destek sağlayacaktır. Sette yer alan etkinlikler kolaydan zora ve basitten karmaşığa doğru ilerlemektedir. Etkinlikler çocuğunuzun dikkatini ve problem çözme becerilerini geliştirmesine yardımcı olacaktır. Ayrıca çocuğunuz yeni beceriler öğrenirken kendine güveni de artacaktır.
Üçüncü kitabımıza geldiğimizde ise etkinlikler biraz zorlaşıyor. Tanıdığımız sayıları pekiştirme, bütün, yarım, çeyrek, saatler, paralar gibi birçok okul öncesi öğrenilmesi gereken kavramlara yer verdik. Gelin beraber basit toplama işlemini yapalım. Hemen o sayfayı açıp size göstereceğim. Toplamanın doğru öğretilmesi çok önemli. Sayı pullarını alıyoruz hemen. bir artı iki yapacağız şimdi. Bir tane pul buraya, iki tane pul da buraya. bir artı iki, üç. O zaman buradaki hemen pulları böyle yana çekiyorum ve burada kaç oldu? üç tane pul oldu. Yukarıda ise bu işlemin senaryosu var. iki bin on üç yılından itibaren kitapların sayfalarını tek tek gösteriyoruz. Bu yayınları alacak anne ve babalar yayınları görsünler, beğenirlerse alsınlar, hatta beğendikten sonra bizlere WhatsApp danışma hatlarından akıllarına takılan tüm soruları sorsunlar.
Ben matematikten anlamam ve sevmem diyenler aslında her gün matematikle iç içe yaşamaktadırlar. Unutulmaması gereken çok önemli bir nokta, bir ulusun eğitim programında matematiğe ayrılan yer, o ulusun kendi dilini öğretmek için ayrılan yere eşdeğerdir. Çünkü matematik insanlığın ortak düşünme aracıdır, ortak dildir. Okul öncesi dönem ise matematik eğitiminde en önemli aşamalardan biridir. Bu dönemde çocukta henüz matematik korkusu gelişmemiştir. Ayrıca matematiğin oyuncu, eğlenceli, güzel yüzünü tanımak için daha uygun bir ortam düşünülemez. Okul öncesi dönemde çocuklar tarafından başarısızlık endişesi duymadan öğrenilen bazı temel kavramlar, ilkokul yıllarında kazanılan daha karmaşık kavramların da temelini oluşturur. O yüzden bu seti kullanarak en eğlenceli şekilde çocuğunuzu matematikle tanıştırmalısınız.
Kitaplarımızın baskı kalitesi gördüğünüz gibi canlı renklere sahip ve ilgi çekici. Kullandığımız malzemeler ise oldukça sağlam. Böylelikle setlerimizi çocuklarınızla yıllarca kullanabilirsiniz. Eğer memnun kalmazsanız yüzde yüz koşulsuz iade hakkınız da bulunmakta. Yükselen Zeka olarak öncelikli hedefimiz her zaman sizlerin memnuniyetidir. Yükselen Zeka Yayınları olarak bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Aklınızdaki tüm sorular için bizlere internet sitemiz ve sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Ayrıca YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.